İyi günler arkadaşlar. Dördü bir yerde hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün ne yapıyoruz? Subsistence isimli oyunumuzu oynuyoruz. Subsistence midir artık, nasıl telaffuz ediliyor tam bilmiyorum ama e, oyunumuz geçim demekmiş. Türkçesi öyle çevriliyor. E, oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu yerleri ben tek e, yeniden ekledim bunları. Siz yokken ekledim. Çünkü oyun hata verdi. Hani göremediniz. Bir şekilde şey yaptık. Şurada da scraplar varmış. Yerden toplayalım. Şimdi çok sağ olsun iki tane güzel arkadaşımız, güzel kardeşimiz bize çok güzel iki yorum yazmış ilk bölümün altına. Ee, biri Tarık'tı, biri Al- Al- Alex, Elektrik, Alextrik miydi? Neydi artık e, nickini tam bilmiyorum ama yabancı arkadaşlar da bizi takip etmesi güzel. Evet. Türkçe yazmış ama. Yani bizim için Türkçe öğrenmiş sevgili kardeşimiz. Güzel yazmış. Şimdi oyunu biraz base'i geliştireceğiz. Ee, şöyle bir bakalım. Şimdi arkadaşlar ben bayağı bir materyal topladım. Materyal toplamak çok zor. Oyunda inanılmaz zor. Ee, mesela ip. En önemlisi ip. Şunları fiber. Yani topraktan çıkan bir bitkiyi topluyorsunuz ve bunu ip yapıyorsunuz ama iki tanesinden bir tane veriyor. Her şeyde kullanıyorsunuz. Şimdi şundan bir tane yapayım. Örnek olarak göstereyim. Daha sonra wooden plank. Onu toplamak ağaçlardan kolay. Eve geldiğimiz zaman şöyle seçeneklerimiz var. Duvar var mesela. Ama sadece duvar var. Ama ben kapı girişi yapmak istiyorum. Bunu dört duvar yaparsam giremem. Hemen duvara tıkladığımızda şurada full diyor. Down, down, doorway diyor. İşte Windows diyor. Ne bileyim bilmem ne. Köşeli yapıyor. Yok diyor küçük olsun diyor. Yok diyor eline bilmem ne olsun diyor. Tabii şeyleri değişik oluyor. Yok e, efendim şöyle yamuk olsun ama camlı olsun. Şurada yamuk zaten böyle çapraz girsin. Ona göre de zemin yapabiliyoruz. Şimdi biz bir doorway yapalım bir tane. Girişimiz belli olsun nereden girdiğimiz çıktığımız. İnşallah koyarken sıkıntı yaşamayız. Daha sonra duvarları falan ben tamamlarım. Şimdi bu yaparken gelelim şurayı da bahsedelim. Şurası ilk yapıldığında bize şurada lockpick veriyor. Yani anahtar açacağı işte ne, ne olarak şey yaparsa yapılsın. Ee, bununla bazı kutular var. Açamadığımız bazı kutular. Bunu yanımıza aldığımızda kutuyu açabiliyoruz. Tabii bu gidiyor. Bunu nereden yapabiliriz? Tekrardan buradan yapabiliriz. Şuradan lockpick'ten ama gerekli materyaller istiyor. Iron fragment istiyor. Onları da taştan toplayabiliyoruz. Şimdi kutulardan bahsettik. Kutuları bunlarla açıyoruz. Şimdi bu base unit ne oluyor? Şu koyduğumuzda base'in yerini gösteriyor. Şurada base'in adını değiştirebiliyoruz. Burada elektriğimiz var. Power'ımız beş yüz diyor. Burada da mes'imiz var. Peki bunlar ne işimize yarıyor? Mesela bir ışık yaparken sol altta gözüküyor. Şurada power iki yüz elli power istiyor. Sende beş yüz var. Yapabilirsin diyor. Elde mes istiyor. Bunlar kendi kendine doluyor daha sonra. Ama mesela gel gelelim.
Ben şuradan diyelim ki bir buzdolabı yapacağım veya weapon bench, yani silah yapabileceğimiz yer yapacağım. Ama diyor ki bana e, yedi yüz elli tane elektrik, yüz yirmi tane de mis istiyorum kardeşim diyor. Bir de elektrik kompakt, onlar var, sıkıntı yok. Bunları nasıl yapacağız? Tabii ki şöyle arttırabiliyoruz. Şurada storage'larımız var bizim. Mass storage, power storage. Bunları koyduğumuz zaman bizim hem mass, e, power'ımız artıyor. Bunda da storage'umuz artıyor. Peki power atıyorum yavaş artıyor. Yani bir sıfır nokta bir artıyor. Onu hızlandırmak için power, small power jeneratörümüz var. Bunu koyduğumuz zaman elektriğimiz artıyor. Daha sonra ileriki zamanlarda göstereceğiz. Bunu da, e, bunu nasıl çalıştıracağız peki? Bizim hayvansal yağlarımız var. Şurada. Bunları içine benzin olarak atacağız. Elektrik üretmiş olacağız. Böylelikle daha da geliştirmiş olacağız. Peki, peki bu mavi olan mesi nasıl arttıracağız? Mesi arttırmak için de şurada Mass Fabric-, Fabrication diye bir şey var. Buna silah attığınız zaman ya, ya da metal ürünleri attığımız zaman bu mesimiz daha hızlı bir şekilde artmış oluyor. Şurada Animal House, Housing'imiz var. Ben bunları anlatmıştım. Tekrar anlatıyorum video kaybolduğu için. Ee, bunda da tavuktur, tavşandır yakalayıp içine koyabiliyormuşuz. Ama nasıl yakalayacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Tavuğu, tavşanı. Onu da bulacağız. Şurada plant bed diyor. Buraya ekin ekebileceğiz. O çok güzel. Şunu çok merak ediyorum. Evi yapınca yaparız. Şimdi ufaktan kapımız da oluşmuş. İnşallah hata vermez. Şu kapıyı koyalım. Şöyle yerleştiriyorsunuz. Yani pek bir şey yok. Oh, vallahi korktum. Ee, ben size şöyle yapayım. Ben bu evi tamamlayayım çünkü hata verme olasılığı yüksek. Erken erişim o-, olduğu için hata verip şey yapabiliyor. Ben bu evi video dışında tamamlayayım. Biz beraber sizinle bir doğaya atılalım. Gezelim. Şunları da içeri atalım. Bana lazım olmayacak şeyleri şöyle atayım. Bu da lazım değil. Şunu da çevirip koyabiliriz. Şimdi oyunda en zorlandığım ya-, yerlerden biri. Sağ alt köşede böyle, e, bıçakla çatal çıkmış. Demek ki bu açız demektir. Şimdi G'ye basıyoruz. İnventörümü açıyorum. Gördüğünüz gibi e, ne diyeyim buna? Havuç kısmı full'e yakın neredeyse ama proteinimiz olmadı. Et olmadığı için, arkadaş etle beslendiği için açlığımız kırmızı seviyede. Bunu nasıl arttıracağız? Et yememiz lazım. Kardeşim biz Türk'üz. Benim karakterim de bana benziyor. Et yemeden bünye doymaz diyor. Ama burada ne eti var? Ee, işte kurt eti var, bir de ayı eti var. Ne kadar lezzetlidir orasını bilmem. Heh, bir de şu var. Mesela elinizde börüleriniz var. Yani, e, börtlenlerimiz var. Bir de suyumuz var. Bunları karıştırıp Böğürtlenli su yapıp içebiliyorsunuz. Hem suyunuz hem vejeteryan şeyimiz biraz daha artıyor. Hatta bir tane daha yapalım. Bir tane daha karıştır. Hem suyumuz artsın hem de yeme olayımız fazlalaşsın. Yani biraz daha açlık durumumuz dengelendiği gibi gözüküyor ama etsiz olmuyor. Şimdi biz ne yapalım? Dilerseniz biraz şöyle arayışa geçelim. Hem kutu arayalım hem eve dönmeye yakın, e, şey de ararız. Üstünde önemli bir item var mı? Şimdilik yok. Mesela karşımıza direkt bir kutu çıktı. Oha, iki tane çıktı. Allah aşkına, oha, üç tane çıktı. Vay arkadaş, şanslıyız. Şimdi bu kutuları tek tek açacağız. Zaten bu kutuların içinden elektrik kompaktır, işte metaldir, o tarz şeyler çıkıyor. Şöyle metaldir. Ve şu çok önemli. Kibritimiz. İşte fiber dediğimiz olay bu. Ufaktan toplayalım. Ufaktan. Ee, siz yokken ben video harici neler yaptığımı size de göstermiş olayım şöyle ufaktan. Yani bunları yapıyorum. Ve gözlerinizin çok iyi olması lazım. Hakikaten yani bu oyuna dikkatimi veriyorum ben. Şöyle söyleyeyim. C S G O'da bu kadar kendim dikkatimi vererek oyun oynamıyorum. Ama bunda veriyorum çünkü her şey çok önemli. Ve gece oldu mu hiçbir şey yapamıyorsunuz. Gece gezemiyorsunuz. Çok soğuk oluyor hava. Yani bir yere gitti donarak ölme ihtimaliniz yüksek. Onu söyleyeyim. İnşallah kıyafetler yaptığımızda o sorunu da halledeceğiz ama gece gezmemizin bir anlamı yok. Mesela şöyle metal çıkmış. Metale bak. Şöyle vurarak alabiliyorsunuz. Tabii ee, kazma yaparsanız daha hızlı alıyor ama ben, ben de şu an kazma yok. Kazmayı atı, e, şey yapacak, ayıracak materyalim yok. O yüzden baltayla da iş görürüz. Baltamız köreliyor ama olsun, olsun. Şöyle üstümüze geldi. iki tane geldi. O kadar uğraştık. iki tane demir geldi. Şunları da toplayalım. Şöyle. Güzel. Böyle böyle haritayı da tanımış oluyoruz. Haritanın herhangi bir yerinde gezmiş oluyoruz. Burada heh, dikkati vermek lazım yoksa kaybeder. Şurada şu kurtu indirmek istiyorum ya. Level birmiş. seksen beşte canı var. İnşallah indiririz. Vallahi indirdik. Vallahi indirdik. Şimdi şöyle bir ah etini de alalım. Hala açız. Şöyle mangalımızı yap yaparız. Etini de yeriz. Yavrum senin etini de yerim. Güzel şöyle. O iki tane et çıktı. Süper. İlk defa denk geldim. Deri çıkmadı ama olsun, derimiz var zaten. Bize et lazım. Şimdi şuradan da mermimizi aldık. Böyle kutular var. Bu mermi kutusu. Şöyle gözüküyor zaten. Sağlık kutusu var. Bir de açamadığımız bir kutu var. O iki tane mermi çıktı.
Hemen alalım. Şunlarla da gunpowder mermi yapabiliyorsunuz. Ha, bize boş kovan lazım. Kovan da buluruz inşallah. Hele mermi yapabiliriz. Şöyle ufaktan şunları da toplayalım. Yani biraz mangal yok. Gene mermi kutusu. Vallahi video öncesi o kadar aradım ki şu mermi kutularını bulamıyordum arkadaş. Şimdi gelmiş. Spawn olmuş, güzel. Evet, kovan da geldi. Şuradan seçip mermi yapabiliyoruz. Bir tane e, kovan istiyor. Dört tane de gunpowder. Bir tane bize mermi yapıyor. Bir tanecik mermi yapıyor. Oo, biri hırlıyor burada. Şurada üç levellik var. Bu abimize karışmayalım. Saygılar abi. Saygılar sunuyorum. Ama şurada sağlık şeyi var. Şunu alsam bir sıkıntı olmaz herhalde senin için. Abicim olabilir mi yoksa? Olmasın. Olmasın. Evet, güzel şeyler çıktı. Deri, deri hayvandan çıkmadı ama buradan çıktı. Şurada demir var ama almayacağım. Toplamayacağım. Benim yakınımda demek spawn oluyor. Güzel. Şöyle gezelim. Ormanda geziyoruz. Materyal alıyoruz. Materyal bulduğumuz materyalleri de ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Evimizi inşa ediyoruz. Yuvamızı inşa ediyoruz. Ve de daha da güçleniyoruz. Daha otomatik e, tüfek yapacağım. O tüfekle gideceğim. Ayı vuracağım şu anda. Daha nedir? Başlangıç beginner seviyesinde. Daha kurtlara atar yapabiliyoruz. O da level bir kurtlara yani hani. Pompalı yaparız. Pompalıyla saldırırız kurtlara falan. Güzel, eğlenceli işler yapacağız. Daha soba yapacağım ya. Soba çok güzel ya. Vallahi soba yapacağım artık. Bıktım ya kamp ateşinde et yapmaktan. Vallahi soba yapacağım. Sobada böyle cazır cazır etimizi pişiririz. Şeyimiz, o üç tane mermi verdi. Bırak şimdi eti meti. Güzel. Güzel. Vallahi şansımıza iyi gidiyor. Bir tane daha kurt avlarız. Açlığımızı dindiririz. Et açlığımızı, et hasretimizi sona erdiririz ya. Vallahi iyi oldu. Şunları da toplayalım. Ufaktan. Valla yorumları görünce çok mutlu oldum ya. Sağ olsun arkadaşlar. Çok güzel yorumlar yapmış. Bir arkadaşımız inceden devamı gelir mi gibisinden böyle bunu seri olur mu? İnşallah olur. Hani sizin beğenilerinizle, izlemelerinizle İnşallah seri olur. Bir arkadaşımıza yazmış abi sen işte bir numarası falan. Allah razı olsun. O sizin bir numaranız ya. Hani tek başıma bir numara olsam ne olur? Siz izleyip değer verdikten sonra kıymetli oluyor bu işler. Şunları da toplayayım. Hmm, bu oyuna multiplayer modu da gelecekmiş. Hazır o kadar arkadaşlıktan bahsettik. A- aklıma multiplayer geldi. Multiplayer modu da gelecekmiş. Ama nasıl olur hiçbir fikrim yok. Hani base'e ne koyulur falan. Daha tasarlanıyor zaten. Yeni, yeni Greenlight'tan yeni e, izin almış bir oyun. Yani bir hafta olmamıştır. Steam'e yeni düşmüş bir oyun. yirmi iki lira Steam'de. Hemen ben aldım. Biraz da şöyle tahta toplayayım. Manzarası güzel.
Ortam güzel. İnsan oynayası geliyor ya valla. Kendimi avcı gibi hissediyorum ya. Ama geceleri hakikaten soğuk oluyor. Gerçek hayatta da soğuk oluyor. Ben bir kere kaldım avcı kulübesinde. Hani tuvaletiniz geliyor. Dışarı çıkıyorsunuz tuvaleti yapmak için. O kadar soğuk ki tuvaleti yapamıyorsunuz yani. İçeride kıvranırken dışarıda yapamıyorsunuz. O derece bir soğuk yani. Biri hırlıyor. Ayı. Hırlayan ayıymış. Gelmeyin lan. Ses duydunuz, direkt kaçın. Direkt kaçın. Erkekliğin en önemli olaylarından birini yerine getirin, direkt kaçın. Hiç hayvanlarla uğraşmayın. Yemin ederim iki ısırıkta öldürüyorlar sizi. Helal olsun, iki ısırıkta götürüyorlar. Hava sağ, sol üst köşede, e, sıcaklığımız yazıyor. Şu an on altı derece. beş derecenin altına mesela şu an biraz beyaz, turuncu gibi bir rengi var. Gece olunca maviye dönüyor. beş derecenin altına inince. beş derece ve altına inince maviye dönüyor ve donmaya başlıyorsunuz. Ölmeye başlıyorsunuz yani. Gece gezilmiyor. Zaten ışığımız da çok yeterli değil gece uzun yerlere bakmak için, sadece etrafımızı gösteriyor. E şurada bir kutu daha var ama şurada da bir kurdumuz var. Kurt, Türklüğün simgesidir kurtlar. Bozkurtlar. Hiçbir şeyden korkmazlar. Şimdi şunu toplayalım. Mermi vermiyorsun ama olsun. Sağlık da bizim için önemli. Aa, aman kurt level bilmiş, o kadar da önemli değil yani. Geldi mi alırız. Yalnız şu etler bozulmadan benim pişirip yemem lazım. Bir yere kamp ateşi mi kursak, eve mi dönsek, ne yapsak bilemedim. Çünkü etler bir müddet sonra bozuluyor. Süresi belli değil ama bozuluyor yani. O süreler de gelse güzel olur. Etin bozulma süresi falan. O yüzden buzdolabı yapacağız zaten. Buzdolabı için elektrik lazım. Bayağı geliştireceğiz yani. Avlanıp avlanıp koyarız. Etimizi yaparız. Base'i ilk şuraya yapacaktım. Sonra vazgeçtim. Çok ayı spawn oluyor orada çünkü. Bayağı ben buraları gezdim yani. Şurada kutumuz mu var? Orada kutu yok. Scrap metal var ama şurada da kurdumuz var. Aslanlar gibi üç levelde yüz beş canı var. Fazla bulaşılmaz ya. Şunu alalım. Bu da, bu topladığım bitki de sağlık bitkisi. Yani şuraya geldiğimizde ben bandaj yapabiliyoruz. O deriyle yapabiliyoruz. Daha sonra split yapabiliyoruz bu kırılmalara karşı. Şurada işte, e, can basabileceğimiz şeyleri yapmak için bu, e, yapraklardan lazım. Aynı zamanda bundan dediğim gibi biofuel de yapabiliyoruz.
Bu da işte bizim yakıtımız oluyor. Ee, elektrik üretmemiz için. Bunlar aynı zamanda soba yaptığımızda, soba yaptıktan sonra orada eğer et pişirirsek, yağ pişirirsek oraya şey biofuel gene akıyor. Yani benzinimiz de olmuş oluyor. Böyle güzel bir oyun. Ben daha önce oynamıştım. Bayağı bir. Bayağı bir biliyorum ama sizlerle birlikte yeni baştan keşfediyormuş gibi yapıyoruz. Keşfetmiş durumdaydık. Şimdi biraz ne yapsak? Tahta mı toplasak? Tahta da çok lazım çünkü. Şöyle odunumuzu toplayalım. Şöyle odunları toplayalım. Odun bayağı lazım. Gördüğünüz gibi ağaçlar yıkılmıyor. Doğaya zarar vermiyoruz. Güzel, güzel. Hani ben böyle bir oyun yapsam. Oo, oo açlıktan öleceğim. Biz eve gidip hemşerim sen şimdilik şununla idare et. Tamam mı? Açlığımız. Biz bir eve gidelim. Şöyle mangalımızı yapalım. Cızır cızır etimizi pişirelim. İnşallah et bozulmaz. Şurada kurt var. Giderken de üç beş bir şey toplarız. Şöyle ah. Toplarız. Yalnız hava da güzel ya. Vallahi. Aslında bir tane daha mı kurt indirsem? O ne, level bir kurt. Arkamda kurtta ayı var. Onu benim çekmem lazım. Mermi sıkıntımız yok. Biz bu kurdu da indiririz. Bir güzel etimizi yeriz. Vallahi karnımızı doyururuz ya. Bayram ederiz. Kurban bayramı. Bir tane attım. Vurdum. Ve bir kurt daha indirdik. Şöyle yedi mermimiz de var. Herhangi bir tehlikeye karşı. Kurt kardeş. Şöyle. Ah, etimizi alalım şöyle. İnşallah giderken ölürüz. Ha. Oo, Rough River. Güzel et çıktı. Güzel et çıktı. Bu bayağı doyuruyor. Şimdi gidelim. Evimize gidelim. Mangalımızı yapalım. Cızbızımızı yapalım. Arkadan tavşan geçti. Sıkıntı yok. Arada giderken de işte bir şeyler toplarız. Ne bileyim, kutu görürüz, kutu açarız. Yani hani video dışında ne yapıyorum mu göstermek amaçlı bir videoydu. Yani böyle top etraftan item topluyorum ve gelip evimizi inşa ediyoruz. Tavuk var, tavuğa dokunma. Ev inşa etmeyi de gösterdim. Ee, nasıl olduğunu. Tekrardan şey yaparız, bakarız. Yapabiliyorsak yaparız. Böyle mangalımızı yapalım. Bir mangal işine girelim ya.
Şunları toplayalım. Odun Odun oradan toplarız. Vay be. Base'imiz gözüküyor. Kapımız, kapı girişimiz var. Kapımız yok. Benim bütün <laughs> survival oyunlarımda bu vardır. Kapıyı girişini kirişini koyup kapıyı dahi koymam yani. Açık kalır. <laughs> Sadece o. Kapı girişi belli olsun da. Gerisi önemli değil. O üç levellik kurdumuz var aşağıda. Neyse. Bizi ilgilendirmez şimdilik. Şöyle küçük bir kulübemiz oluşacak. Şuraya sobamız yok. Buraya yatak mı koyarız ya? Buraya yatağımızı koyarız. Yanına soba koyarız. Aslında soba yatağa yakın olsun. Sıcak sıcak uyuruz falan. Uyunuyor mu hatırlamıyorum ya. Uy-, uy-, hiç uyumadığım için bilmiyorum daha doğrusu. Şimdi fileğimizi ekleyelim biraz. Şöyle mangalımızı yakalım. Oh! Etlerimizi koyalım. Cazır cazır pişsin şöyle. Bunlar yağ. Yağdan işte bir kilo yağ yapabiliyoruz. Aa, şu an protein on beş veriyormuş. Aynı zamanda şey de veriyor. Fruit da veriyor. Meyve şeyi de veriyor bize. Bir. Bakayım bu ne kadar veriyor. Niye göstermiyorsun? Bu gösteriyor ama onlar göstermiyor. Neyse pişsin bunlar. Biz de hala açız. Biz de odun toplayalım şöyle. Burada aa, benim kamp ateşim varmış burada ya. Neyse. Olsun. İki tane kamp ateşimiz olmuş olur. Sıkıntı yok. Birkaç tane odun toplayalım. Odunlarımızı da toplayalım. Güzel güzel. Şöyle odunlarımızı da koyduk. Kapıdan geçelim. Ayıp olmasın. Şu bu dursun, bu dursun, bu dursun. Hayvansal yağlarımız dursun. Aa, pamuk şeyi de var. Güzel. Pamuk da ekeriz. Şunu aç. Oo, etlerimiz pişmiş mi? Neyse ben alayım da yanmasın bu etler. Bunlar şu an çok değerli. Ne olmuş? Cooking yirmi dokuz protein veriyor. Bu az önce on beş protein veriyor. Şimdi otuz dört piştikten sonra otuz dört protein veriyor. Ben bunu yerim arkadaş. Proteine ihtiyacım var. Biz Türk'üz kardeş. Et yemeden doymayız. Bayağı da doyurdu. Bir tane daha çak. Arkadaş kendimi mutlu hissetmeye başladım ya et yedikçe. Bir tane daha gör.
Mutluluk ya. Huzur. Yemin ediyorum huzur ya. Vallahi huzur var ya. Kendim yemiş kadar doydum ya. Suda içsem mi neyse, suya gerek yok, o kadar da abartmayalım. Etimizi yedik. Şuna biraz daha odun ekleyelim. Gece soğuk olacak. Yani hafiften gece de oluyor. Tam da zamanında geldik. Çok güzel de denk geldi. Bu üç beş araştırma yaptık. Ben bu kulübemizi tamamlarım. Artık sobamızda yaparız etimizi, yiyeceğimizi. Şuraya sobamızı koyarız. Buraya yatağımızı koyarız. Daha sonra elektrik bilmem nesini koyarız. Buraları büyütürüz. İkinci katı çıkarız. Bir sürü olaylara gireriz. Bir yere şey yaparız. Şu arka tarafa farming olaylarına gireriz. Bak e, ne var mesela bizim elimizde tohum olarak pamuk tohumu var. Bir de domates tohumu var. Domates de severim. Çatır çatır da yeriz. Şuradan on iki tane ip toplamışız. altı tane ipe denk gelir. Onları da gerçekleştireyim ben şöyle. Çat diye. Oh, gece de oluyor. Mesela gece olduğu zaman şuralar yedi derece oldu şu an mesela. Sol üst köşede görüyorsunuz. yedi dereceye döndü. Biraz daha soğusun. Donmayı da göstereyim. Bu arada ipimiz de oluşmaya başladı. Kara, hava karardıkça biz de üşümeye başlıyoruz. Ha, ışığımızı da göstereyim. Şöyle çok az aydınlatıyor yani. Hani gece gezip avlanma yapacak bir aydınlığımız olmuyor. Ama ben yukarıda seçmemin sebebi de biri şu. Yukarıya balkon yaparız. Balkona da ışık koyarız. Aşağıda hayvanlar geziyor ya. Tüfekle oradan çakarız. Böyle de avcılık yapmış oluruz işte. Kulübe, av kulübemiz olur. Böyle de gelişmiş oluruz. Arkadaş hava soğumuyor ya bildiğin. Ya ateşin yanına gidelim. Isı farkını görelim şimdi. Ateşin yanına geldiğimizde on dört derece oluyor. dört dereceydi. on derecelik bir ısı sağlıyor. Şu an mesela dört derece. Mavi olmaya başladı o. beşten altı mavi olmaya başlıyor. Hatta biraz daha durursak dona dona bölümü veda edebiliriz arkadaşlar. İnşallah daha da devamı gelecek. Beğenileriniz, yorumlarınızla birlikte. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kimseyi üzmeyin. Görüşmek üzere.